Merhaba arkadaşlar, mol kavramı konumuzda devam ediyoruz. Tabii ki neyle devam ediyoruz? Soru çözmeyle, konuyu iyice pekiştirmekle. Peki öncelikle neyi öğrendik? Soru kökenine bakaraktan molü nasıl bulunacağını öğrendik. Atom diyorsa atom sayısı, molekülse molekül, gramsa gram veya toplam atom veya bireysel atoma da yönlendiren soru tarzlarını gördük. Şimdi birazcık sorularımızı birazcık zorlaştırıyoruz. Yani uzatıyoruz diyelim. Sadece mol bulup bırakmayacağız veya molü vermişse başka ifadeler karşımıza gelebilir sorularda. Evet, birinci sorumuzda devam ediyoruz. Demişiz ki birinci sorumuzda dört mol P iki O beş bileşiği kaç tane molekül içerir? Şimdi bizim her zaman bildiğimiz bir ifade vardı. Bir molümüz kaç tane molekül içeriyordu arkadaşlar? N tane. Yani bir çarpı n'den N tane molekül mü içeriyordu? Peki şimdi bize verdiği ifade kaç mollük için? dört mollük. Burada molümüz hazır. dört molümüz kaç tane molekül içerir? O zaman bizim cevabımız ne gelecek? dört N tane molekül içerir diyeceğiz. A şıkkı anlaşılmıştır. Geldik B şıkkına. Kaç mol oksijen atomu içerir? Hemen yazıyorum. Bunu kısa yolunu da söylemiştim. Direkt molüyle de çarpabilirsiniz ama ben yine denklem kuraraktan daha rahat otursun, pekişsin amaçlı. Bir molüme gittim. Kaç oksijen gördüm? beş. Ne olarak istemiş bizden? Mol. beş mol oksijen atomu varsa yeni molüm ne kadar? dört. dört molüm de ne kadardır? O zaman çarparsak arkadaşlar yirmi mol oksijen atomu gelir deriz. Yani direkt aslında molüm dört, dört çarpı beşten yirmi de diyebilirsiniz. Peki geldik C şıkkına. Toplam kaç mol atom içerir? Hemen bir molümü yazdım. Kaç atom gördüm? yedi. Ne olarak istemiş bizden? Mol. Bir molümde yedi mol atom varsa peki sıradaki kim? dört. dört molümde kaç mol atom vardır deriz. Evet, dört katına çıkmış. Hemen çarptık. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? yirmi sekiz mol atom. Peki toplam kaç tane atom içerir diyorsa, şimdi neli istemiş bizden? Taneli istemiş. O zaman denklemi nasıl kuracaktık? Yine bir molümü yazdım. yediyi yazdık. Bu sefer tane dediği için Avogadro devreye girecek arkadaşlar. Yani yedi n tane atom vardır. Peki dört molümde kaç n'dir bu? Çarparsak yirmi sekiz n gelir bizim karşımıza.
Molü hazır olduğu için sıkıntı çekmedik tabii ki. Geldik bir diğer sorumuza. Ne demişiz bu sefer? Toplam iki mol atom içeren S O üç gazı kaç moldür? Bu sefer molü bulmamızı istemiş. A şıkkını yazıyoruz. Peki nereye git demiş bana? Soru şurada bitti. Atom içerene. Nasıl atom içeriyormuş? Mol. Peki kim? Toplamı. Atom olarak belirtmemiş. Kükürt veya oksijen dememiş. O zaman hemen yazıyorum. Bir molümde toplama gidiyorum. Kaç atom var şu anda? dört. Ne olarak bakacaktım? Mol. Bir molümde dört mol atom varsa bizden istediği iki mol atom kaç molde bulunur? O zaman buradan molümüz ne geldi yarıya düşerse sıfır nokta beş gelir karşımıza. Geldik B şıkkına. Kaç mol molekül içerir? Molekülü sormuşuz. Hemen bir molümde kaç molekül vardı? bir. Peki ne olarak istemiş? Mol. Yani bir molümde bir mol molekül varsa arkadaşlar sıfır nokta beş molümde kaç mol moleküldür bu? sıfır nokta beş mol molekül. Peki geldik son olarak taneye. Kime gidecekmişim? Oksijenime. C şıkkını yazıyorum. Hemen bir molümü yazdım. Kaç oksijen gördüm? üç. Ne olarak tane? üç N tane oksijen atomu varsa peki yeni molümüz neydi? sıfır nokta beş molümde kaç tane oksijen atomu vardır deriz arkadaşlar. bir buçuk N tane oksijen atomu içerir deriz bu ifademiz. İnşallah anlaşılıyordur. Geldik bir diğer sorumuza. on bir gram C üç H sekiz molekülü A kaç moldür diye sormuşuz. Peki soru şurada bitti mi? Nereden yola gidecekmişim? Gramdan. Hemen gramını bir hesaplayalım. O zaman M A'sını hesaplarsam arkadaşlar üç tane karbon var. üç çarpı karbon on iki artı sekiz hidrojenim var. sekiz çarpı hidrojen bir. Peki burası otuz altı sekiz daha ne yaptı? kırk dört. İster n eşittir n bölü M A'dan yapın, ister denklem kurun. Yani sizin bir molünüz kaç gram kar, şey, C üç H sekiz içeriyormuş? kırk dört grammış. Sizden istediği kaç gram? on bir gramı kaç moldür? O zaman burası ne gelir dörde bölünmüş haliyle? bir bölü dört mol. Yani sıfır nokta yirmi beş mol geliyor. Ha, diğerinden de yapabilirdiniz hemen. N eşittir M bölü M A'dan Kütlem on bir, M A'sı kırk dört. Yine buradan da bir bölü dört yani sıfır nokta beş yirmi beşi bulabilirsiniz. Geldik B şıkkına. Yine bir molümü yazdım ben. Kaç tane molekül demiş. Her zaman bir molümde kaç tane molekül bulunuyordu arkadaşlar? bir. Yani tane diyorsa da bu n taneydi. Bir molüm n tane molekül içeriyorsa peki yeni molüm ne? bir bölü dört molüm kaç tane molekül içerir? O da ne gelir karşımıza? N bölü dört tane moleküldür deriz. Sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Geldik C şıkkına. Kaç tane C atomu içerir diye sormuşuz. Nereye gidecekmişiz? C atomuna. Hemen yazıyoruz. Bir molümde kaç C görüyorsunuz şu anda? üç. Ne olarak gidecekmişim ben buna? Tane. Bir molüm üç N tane C atomu içeriyorsa yeni molüm ne kadardı? bir bölü dört olarak yazıyorum arkadaşlar bunları hep. sıfır yirmi beş de yazabilirsiniz. Fark etmez. bir bölü dört molüm kaç tane C atomu içerir? Buradan da üç N bölü dört tane C atomu karşımıza gelir. Son olarak geldik D şıkkımıza. Kaç gram H atomu içerir? Onu da şuraya yapıyorum. bir molüme gittim. Kaç H'ım var? sekiz. sekiz çarpı birden kaç gram demek bu? sekiz gram. bir molüm sekiz gram H içeriyorsa arkadaşlar yeni molüm bir bölü dört. bir bölü dört molüm kaç gram H içerir? O da ne gelir arkadaşlar? iki gram H atomu gelir karşımıza. Evet, denklemleri kurduk. Hepsini cevaplandırmış olduk arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Ne demişiz bir bakalım. Demişiz ki Avogadro sayısı kadar atom içeren kalsiyum karbonat birleşiği için. Avogadro sayısı demek ne demekti arkadaşlar? N tane demek. Peki nereye gidecekmişim? Atom içerene. Soru şurada bitiyor. O zaman A şıkkına gidiyorum. Hemen bir molümü yazdım. Kaç atom var? bir, iki, üç daha beş. Peki ne olarak yazacaktım? Tane diyorsa Avogadro ile çarpılmış hali. beş N tane atom varsa benden istediği arkadaşlar N tane atom kaç molde bulunur? O zaman beşe bölünmüş hali molümüz ne geldi? sıfır nokta iki geldi. Peki geldik B şıkkımıza, kaç gramdır diye sormuşuz. Peki hemen bir molümü yazdım. Bir molün hesabı şurada arkadaşlar. Toplamı ne kadarmış? yüzmüş. Bir molüm yüz gramsa sıfır nokta iki molüm kaç gramdır? Yine denklemi kurduk. Karşımıza ne geldi? yirmi gram. Veya yine nereden yapabilirdiniz? N eşittir M bölü M A'dan da yapabilirdiniz. Yani sıfır iki eşittir M bölü şuraya yüz koyduğunuz zaman M yine buradan yirmi gelir karşınıza. Peki geldik C şıkkına.
Kaç tane molekül içerir? Her zaman bir molüm kaç tane molekül içeriyordu? Tane dediğim için n tane molekül içeriyorsa yeni molüm ne arkadaşlar? sıfır nokta iki. O zaman sıfır nokta iki molüm kaç tane molekül içerecek? Çarptık, sıfır nokta iki n tane molekülü bulmuş olduk. Peki geldik son olarak D şıkkımıza. Kaç mol oksijen atomu içerir diye sormuşuz. Hemen bir molümü yazdım. Oksijene gidiyorum. Kaç oksijen gördüm burada? üç. Ne olarak istemiş benden? Mol. O zaman diyeceğiz ki bir molüm üç mol oksijen atomu içeriyorsa sıfır nokta iki molümüz kaç mol oksijen atomu içerir? Buradan da molümüz sıfır nokta altı mol karşımıza gelir oksijen atomu olarak. Evet, önemli olan molü bulmaktı. Molü bulduktan sonra kendiliğinden sorular devam edebiliyor arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. üç mol C üç H sekiz bileşiği için yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bir bakalım hangileri doğru olarak karşımıza gelecek. üç N tane molekül içerir. Hemen birinci öncüle bir bakalım. Moleküle git demiş, moleküle gidiyorum. Bir molüm neli git demiş, taneli. Bir molüm her zaman n tane mi molekül içerecekti? Evet. Peki benim molümü ne vermiş sorunun başında? üç mol. Peki üç molüm kaç tane molekül içerir? X buradan ne gelir? üç N tane molekülü gelir. O zaman bu ifadem nedir? Doğrudur. Geldik ikinciye. üç N tane karbon atomu içerir demiş. Hemen bir mol yazdım. Kaç karbon gördüm? üç. Peki ne olarak yazmış? Tane. üç N tane ise. Peki molüm neymiş sorunun başında vermiş? Benim üç molüm kaç N tane karbon atomu içerir? Ona bakıyorum. Buradan dokuz N tane karbon gelir arkadaşlar. O zaman bu nedir? Yanlıştır deriz. Geldik toplam otuz üç tane atom içerir demiş. Ona bir bakalım. Üçüncüsüne. Benim bir molüm arkadaşlar şu anda kaç atom içeriyor? on bir. Peki ne olarak yazmış burada? Tane. O zaman on bir N tane atom mu içeriyor? Peki üç molüm ne olacak? Buradan x'im ne gelir arkadaşlar? otuz üç çarpı n tane gelir. N'i yazmadığı için nedir bu ifadede? Yanlıştır deriz. Geldik bir diğer sorumuza.
Yukarıda verilen maddelerin N Ş A'daki hacimleri arasındaki ilişki. N Ş A'ya gidebilmemiz için arkadaşlar bizim ne bulmamız lazım? Mol. Çünkü bir moldeki N Ş A'daki hacim belli. yirmi iki virgül dört litre. Yeni mol bulmam lazım. Peki birincinin molünü nereden bulacakmışız? Hemen bakalım. Soru şurada bitti. Atom içeren mi demiş, yani atom sayısına gideceğim. Peki belirtmiş mi kükürt mü oksijen mi diye? Hayır, yani toplamına gidiyorum. O zaman bir molümü yazdım. Kaç atom görüyorsunuz burada toplamda? dört. Ne olarak gidecekmişim? Mol. Bir molümde dört mol atom varsa, peki benden istedi sıfır nokta sekiz mol atom kaç molde bulunur? O zaman molümüz ne geldi? sıfır virgül iki mol geldi. <coughs> Peki N Ş A'ya gidiyorum hemen. bir molüm yirmi iki virgül dört litre ise sıfır nokta iki molüm ne kadardır diyeceğiz. iki ile çarpılmış hali kırk dört virgül sekizdi arkadaşlar. O zaman dört virgül kırk sekiz ya da çarpmadan da bırakabiliriz. sıfır virgül iki çarpı yirmi iki virgül dört de diyebilirsiniz. Geldim bir diğerine iki numaraya. on sekiz gram su. O zaman nereden yola gidecekmişim? Gramdan arkadaşlar. Peki suyun emasını hesaplarsak H iki O'nun eması iki tane H'tan var. iki çarpı H'ınkisi bir. Bir tane oksijen var. bir çarpı on altıdan on sekiz gram mı? Peki benim bir molüm on sekiz gram mı içeriyor? Zaten sizden ne istemiş? on sekiz gram. Demek ki bu bileşik kaç molmuş arkadaşlar? bir mol. Peki bir molde N Ş A'da ne kadar hacim kaplıyordu? yirmi iki virgül dört. Yani ikinin cevabı da yirmi iki virgül dört olarak karşımıza gelir. Geldik üçüncüye bir bakıyoruz şimdi. sıfır nokta bir mol C H dörtteki kadar atom içeren helyum gazı. O zaman C H dörtteki atom sayısına bir bakalım. C H dördün bir molünde ne kadar atom var şu anda toplamda? beş mol atom var arkadaşlar. Peki sıfır virgül bir molünde ne kadar atom vardır? Ona bir bakalım. Cevabımız ne geldi? sıfır nokta beş mol atom mu geldi buradan? Peki buradaki atom sayısı kime eşitmiş? Helyum atom sayısına. Peki helyumun şu anda bir molünde ne kadar atom var? bir. bir mol atom. Peki yeni molü ne olacaktı? sıfır nokta beş mol atom kaç molünde bulunacak? Cevabımız ne geldi? sıfır nokta beş mol geldi arkadaşlar. Peki buradan da hacme geçiş yapıyorum. Hemen benim bir molüm ne kadar hacimdi? yirmi iki virgül dört, sıfır nokta beş molüm ne kadar hacimdir? Buradan ne gelir arkadaşlar? on bir nokta iki litre gelir. O zaman kıyaslamamı istemiş benden. En büyük kim çıktı?
yirmi iki virgül dört ile iki numara. Arkasından kim geldi? on bir nokta iki ile üç. Sonra da dört virgül kırk sekizde de bir numara gelmiş oldu. Demek ki hacimde bulabilmemiz için arkadaşlar ne bulmamız lazım? Mol bulmamız gerekiyor.